Merhaba arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Manchester. Dun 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 dun. Ye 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 ye. Woo. Bam bam. Oh my gosh, hayır. Dun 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 dun. First start. Dun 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 dun. Durun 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 durun. Woo! Oh my gosh. Şey görüyorum ne? Ha, az kalmıştı.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Birazdan hiç sevmediğim şey olacak.
Oo, lezzeti uzatması da.
Dünyadaki en sevmediğim reklam.
İçim kaşarla, hayata dolu tarafından bak.
Aa, siz de bunları yemeyi unutmayın. İçim. Reklamlar çıkınca ben size reklamlar yapacağım. Start. Start. Oh my gosh. Ba ba ba. Ha, sevmediğim kısım gelecek işte. Bu birazdan. Daha çok var şimdi. Çünkü öldüm. Evet. Nasıl oynuyorum yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Huu, uçuyoruz. Down.
Az kalmıştı. Dım. Ah. Hiç sevmiyorum artık bu oyunları. Ama oynayacağım. Oh, hayır. Gerçek reklam yapın. Bu oyunu siz de oynayın mutlaka. Geometry Dash'tan bazı kısımları seçebilirsiniz. Bir tanesi paralı. Ama bu paralı değil. Bu oyunları siz de yükleyin mutlaka. Gerçekten eğlenceli. Bir de YouTube'da bari bu böyle şeyler yapabilirsiniz. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Chat. Put. Restart. Yeah, yeah. Şimdi bu oyun kolay mı zor mu yorumlara yazın. Oh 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 oh. Hu hu. Hayır. Keşke orada yapmasaydım.
Rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion.
Mutlaka siz de bunları yapın ve
Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
eğlenirsiniz.
Ay, what you know about rolling down in the deep?
Mutlaka siz de bu oyunları oynayın.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Yenebilirsiniz de. Super Go.
When
Play no please. Bakın bunun gibi arkadaşa atabiliyorsunuz. Nasıl ya? Start.
Nasıl? Da bir şey bile yapmadım. Start. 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 Var ya bir şey yapmıyorum. Nasıl öğreniyorum? Restart. Rap. Rap yapılıyor bu oyun. Bu rapçilik oyunu oyununa benziyor. Oh my gosh. Öyle demiyorum. Oh my gosh diyor. Öyle demek istiyorum. Bak var ya. Burada nasıl eğleniyorum? Siz de bu bölümü oynadıysanız iyi olmuştur. Çünkü gittikçe zorlaşıyor. Ben bir gün ortada orta zorluğu yaptım. En kolay zorluğu yaptım. En zor zorluğu yaptım işte. Anlamışsınız değil mi? Hiç sevmem seni de ama. Yam yam istiyor bir de ya. Sanki bizi yiyecek. Restart. Dur bakalım.
Evet. Oh my gosh. Hah.
But it isn't. Okay, let's go. Come on, I need one piece of iron.
Çıldıracağım.
All this stupid andesite to go away. <laughs> Why is there so much? Uh, uh. Okay, that's not iron. Uh, okay, that's just one zombie. That's our first ever mob. Um, should we keep him?
Minecraft oynamayı unutmayın. Evet. Var ya. Bugün artık belediye şikayet etmek istiyorum. O kadar. Birazcık sinir oldum ama boş verin arkadaşlar. Oyunumuz buyken bununla oynayacağım. Restart. Siz bu oyundan kızgın kaldınız mı yorumlara yazın. Ben kaldım. Oyunun gıcık kısmı baştan başlatması. Az kalsın orada düşüyordum. Hayır. Sinir. Sinir. Sinir oldum. Bu oyunun tanıtımı ilk başta isterim. İlk başta sadece kare versinler bence. Zorluğun markaları da zaten çok saçma. Birazcık saçma yapmışlar sanki. Mesela bu karakteri de sonra versinler mesela. Birazcık saçma olmuş da. Oyunun kurucusu bu oyunu izliyorsan var ya ne kadar saçma oyun kur kurmayı biliyorsun. Nasıl?
Hayır çıldıracağım. Hayır çıldıracağım bak. yirmi üçüncü denemedeyim. Videodan başlamadan önce ben bir erkek denedim aslında. Ben yirmi üç.
Yves Rocher'den karma yağlı ciltler için uzman seri.
Nasıl?
Sebo Active Clear.
Yağ dengeleyici serum, akne ve siyah nokta görünümünü azaltır. Matlaştırıcı jel krem, gözenekleri sıkılaştırır. Sonuç, arınmış ve dengeli bir cilt.
Cildini Yves Rocher uzmanlığına bırak. Yves Rocher.
Euro şeyi siz de kullanın. Ama erkekler değil. Büyüyünce kızlar kullansın. Derim. Start. Start edelim. Start diyeceğim. Please start. Bu. Nasıl bak? Nasıl? Gerçekten nasıl? Sinir hocam. Oyun. Bana bak. İnatla gitsin diyor. Tip çok kötü. Ondan sonra görünce tip çok kötü diyeceğim ama. Yeter. Aa, karakter giriyor. Tipin çok kötü diyeceğim. Please start. Tipin çok kötü. Arkadaşlar sizin değil. Tıp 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 tıp. Hiç sevmedim ben diyorum. Siz sevdiniz mi? İlla ki yorumlara yazın. Sevmeyen. Orada nasıl zıplıyor benim? Çat çat ya böyle zıplıyorum. Çat çat. Tart.
Oynadım ben bilmiyorum. İstiyorum. Rahatça oyunumuzu oynayalım. Ben bu aletleri kullandım. Yani bunu kullandım mesela. Bir tane oyunda. Yani bu oyunda ama farklısında kullandım. Dım dım. Baksanıza. Zor. Ben olsam eğlenirim de. Burada burada beklemek yerine gitse. Ne güzel. Tom of the Mask. Oynayın. kırkıncı deneme. Olur mu olmaz mı? Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Ben şu anda konuşmayacağım. Eğlenene kadar. Tamam, eğlenmişiz. Bölümler, oyunlarda konuşmayacağım artık. Gerçekten mikrofon bazen konuşurum. Bu oyun mesela böyle biz kendimiz sürükleyemiyoruz. İlla oraya kendisi mi gitmek zorunda oyun yani? Kendisi gitmeden biz git, gitmekten de var ama yani bence bizim gitmemizin gereken şey bence o. Ama bu yerde böyle yapıyorlar. Önce ben de oyun kurayım arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum.
Pat. Şut. Bundan bir tane daha oyun kuracağım. Eğer olursa. Oyun nasıl kurulur bilmiyorum. Size bir tane soru. Ee, çarpma soracağım. bin çarpı sıfır. Cevabı söylüyorum. sıfır. Çünkü sıfır hepsini yutar. Nasıl ya? Allah'ım sen bana sabır tak diye eğleniyoruz. Tekrar bir tane videoda demiştim. Tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşım yüz dört defa denemesinden bile yapamadı. Gerçekten saydık. Ba! Pat! Bilgisayar oyunu. Ee, bu arkadaşlar on sekiz yaş üstü. Bunda korku var, şiddet var. Ben oynadım. on sekiz yaşında olmama rağmen. Bilgisayar oyunu da var. Ama o kadar da şiddet değil de dur, biz yanlış şeye girdik. Dur, hangi oyunda bizim girdiğimiz şu.
Watch out, watch out, watch out.
İşte korku, şiddet. Ben bu tür oyunları oynamıştım galiba. Ya buna neden girdik? Bunu seviyorum ben galiba. O kısmı seviyorum diye. Chicken. elli ikinci deneme.